Şimdi de Er Karavan'ın standındayız. Karavanlarına bakıyoruz. Burada bu modelinin şöyle bir dıştan görünüşüne bakıyoruz. Karavanın uzunluğu ne kadar acaba? 3.65. 3.75. 3.75 uzunluğa sahip. Şimdi birazdan içine de bir bakacağız. Bu arada ürünler monoblok gövde olduğu için ömür boyu su geçirmezlik garantisi var. Bunu da öğrenmiş olduk. Şöyle içine girip bir çekelim. Burası aynı zamanda oturma grubu oluyor. Şu anda yatak olarak açılmış. Masası kalktığı zaman burada karşılıklı oturulan bir iki kişinin oturacağı, yemek yiyeceği, çay içeceği masasıyla bir yer mevcut. Üstünde saklama dolapları var. Hemen burada giriş kapısının karşısında banyosu var. Burada batarya başlığı, lavabosu, alt dolabı var. Burada portatif tuvaleti var. Burada duşunuzu alabilirsiniz aynı zamanda. Bu şekilde. Bu tarafa döndüğümüz zaman burada buzdolabı mevcut. Altında dolaplar var, saklama alanları. Yine burada yukarılarda, yanlarda dolaplarımız mevcut. Cam tavanımız var. İstenirse cam tavan olmayıp kapalı tavanda yapılabiliyor, İsteğe bağlı olarak. Burada çift kişilik geniş büyük bir yatağı mevcut. Burada masa yukarıya kalktığı zaman yani 4 kişinin rahatlıkla yemek yiyebileceği bir alan oluşuyor. Bu tarafa döndüğümüz zaman mutfak tezgahının üstünde dolabı var. Mutfak tezgahımız var. Altında bolca depolama alanı var. Bu şekilde tercih edilmiş. Gene Er Karavan'ın standında 4 onluk bir modelinin dıştan görünüşünü gösteriyoruz. Hepsi monoblok gövdeye sahip, ömür boyu su geçirmezlik garantisi olan karavanlar.
Bu modeli 195'ten başlıyor ve diğer bu modellerde yani içine konan opsiyonlara göre 265'e kadar karavan fiyatları değişiklik gösterebiliyor. 195'ten başlayıp 260 bine kadar çıkabilen farklılıklar gösterebiliyor. Şimdi bir de içeriye geçelim. İçeriye bakalım. Kapıdan hemen şöyle sola doğru baktığımızda burada iki kişinin rahat oturabileceği, çayını kahvesini içebileceği küçük masası olan bir oturma alanı var. Ayrıca burası yatağa dönüşebilip bir tek kişinin yatabileceği bir yer olur. Üstünde ranzası var. Ranzası indirildiği zaman altta ve üstte olmak üzere birer kişi, iki kişi burada yatabilir. Bu taraf banyosu. Banyosunun hemen kapısını bir açalım. Evet, banyosuna bakıyoruz. Burada duş başlığı var. Aynı zamanda bu buraya da hizmet ediyor. Lavabosu, alt dolabı, portatif tuvaleti, banyosu bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi buzdolabı var. Altında dolaplar mevcut. Bu tarafa döndüğümüz zaman burada köşe koltuk şeklinde dönmeli bir oturma alanı mevcut. Bunun orta kısmına parçaları konduğu zaman çift kişilik yatak oluyor.
Bu toplanmış hali aynısı ama benimkinin toplanmış hali.
Aynı zamanda ortasındaki masaya koyduğunuz zaman masasıyla yani 6 kişi rahatlıkla burada yemek yiyebilir. Oldukça ferah oturma alanı. Şöyle oturma alanından şöyle yukarıya doğru baktığımızda cam tavanımız mevcut. İstenirse cam tavan değil, sadece şu alttaki camı yapılıp cam tavan iptal de edilebilir isteğe bağlı olarak. Bu tarafa döndüğümüz zaman burada mutfak tezgahımız mevcut. Altında depolama alanları bolca var. Yanında gene aynı şekilde. Yukarısında gene depolama alanları var. Yanlarda da bu şekilde depolama alanları var.
756.
Bu şekilde ferah bir karavan.
Bu modelde aslında aynı büyüklükte, aynı modelde. Burada sadece ranzanın altındaki kısım da sabit ranza yatağı şeklinde, oturma grubu olmuyor bu modelinki. Ama bunlar işte sizin istekleriniz doğrultusunda değiştirilebilecek şeyler hep. Gördüğünüz gibi burada masası konmuş. Buraya oturup daha büyük bir masayla 6 kişi bile burada rahatça yemek yiyebilir. 2 kişilik parçaları, aparatları konduğunda 2 kişilik de yatak olabilen bir karavan. Gördüğünüz gibi tezgah bu şekilde. Tezgah altı dolapları gene oldukça çok yapılmış. Üstte de dolaplar mevcut. Bir önceki modelin aynısı.